Lazımdı ya.
Oğlum plastik yiyor Eser abi, haberi yok.
Arkadaşlar böyle buz gibi olduğu için.
Bu bir de meyvuz böyle yenmez ki.
Bu ortadan kanka bunu çevirirsin böyle.
Meyvuzu kırarsın. Bir diğer tarafından yersin, bir de diğer tarafından yersin. Bir de bu öyle ısırarak yenmez ki. Böyle
Yapma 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 yapma.
Emcüklemen lazım meyvuzu yani.
Buraya bir klip alsanız da.
Şöyle bak.
Şey çıkacak.
Böyle emcüklersin o meyvuzu yani.
Dolaba attım, belki 4-5 saat bu şekilde bekledi.
Niye lan herkes of yavaş yavaş <laughs> diyor orada.
Yeni tanıştığım kızın.
Hey! Terbiyesizlik yapma lan.
Sercan.
Öyle yazıyorlar.
Bu ne ya Allah Allah, bu her şeyi sekse bağlar oldunuz ya. Kanka kral
Eğileceksin, eğileceksin.
Kanka ben böyle eğilirsem ben yarra yerim ama onu da söyleyeyim yani şimdi size. Hani bu yayında eğilek eğilek de yani.
kanka,
Salak amına koydum malı. Söyle.
Tıpkı bir önceki Modern Warfare gibi.
Kanka ne zaman hikayeye böyle sıkıştıklarında, bunu BF için de söylüyorum. Çakıyorlar bir tane geçmişe yönelik bir şey. O yılı öyle geçiriyorlar amına koyayım. Ben böyle düşünüyorum kanka. Ben böyle düşünüyorum. Ne zaman böyle hikaye yok, tak. Hikaye yok, tak. Hikaye yok, tak. Geçmiş. Hikaye yok, tak. Geçmiş. Yeter ya. Biz de mal değiliz ya. Tamam biraz avellik var ama o kadar da aptal değiliz yani. Anlıyoruz bir şey. Çekil kafanı sikeceğim şimdi senin, çekil ya.
Kanka bir ay kalmış oğlum.
Nasıl yani?
Yalnız bu oyun güzeldir ha. Bir ay sonra çıkıyor bak, 1,5 ay kalmış.
Bunu bu ay oynayacağız bu arada.
Lan salak, Oktober Eylül mü amına koyayım?
Kasım mı?
Ekim mal.
Ekim.
Arada Ekim'i unuttum.
Oktober Eylül mü amına koyayım?
Ekimler dize kadar.
Ekim Ekim.
E biz Ekim'de değil miyiz oğlum?
Orospucu Eylül'deyiz, yeni girdik Eylül'e. Sen tabi bilmiyorsun ki amına koyayım. Tabi senin arkandan suyun geliyor, bilmem neyin gidiyor. Her şeyin geliyor pat pat. 80 karat direksiyon da alırsın. Her şey dümdüz gidiyor. Millet burada
Peki bir şey diyeceğim sana. Peki ben sana bir şey sorayım. Ben sana bir şey sorayım.
Değil ki saat öğlen 12 1'de 2'de kalk.
Ben sana bir şey sorayım o zaman.
Akşam oturduğun yerden para kazan amına koyayım. Yaptım bir bok yok amına günlere falan tabi bilmezsin. Ayları nereden bileceksin?
Arkadaşlar kumar korkakları siker.
Sumak lazım.
B var.
B var.
Adam var.
Solda.
B B B B Xbox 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 helal.
Beni vuruyor adam amına koyayım zıplarken. 55 vurdum.
Vurun şunu kanka, şunu bir vurun.
Low low.
Haha kanka eleman sadece tek başına.
Yazıklar olsun.
Slash FF amına koyayım.
Olmuyor bir şey. Bu yana tutmadı hiç kalpte rota uyguladım marş diyor bak. Şarkı da senin için geliyor o zaman.
Dur tamam. Bunu da dinleyeyim de giderim.
Mafya vurma ha.
Nerede? Dur! Gelme!
Amına koydum bunu, ne yapıyorsun?
Aaaa! Mafya elimi vurdum ya!
Geri zekalı.
Aaaa! Ananı sikeyim! Lan nereye vurdum elimi?
Amına koydum
Ananı sikeyim ya! Bir dur abla bir dur, zaten elimi vurdum ya!
I can't believe you made a Morty clone, Rick. I know. I made a Morty clone, Morty. What are you gonna say about that?
Siktir git buradan.
That's pretty crazy.
Dur sana alan yaratalım.
Wow, Rick, he's a regular old Morty clone.
Burnuna
That's right, Morty.
Ne yapıyorsun?
Oy helal lan.
Rami aç lan. Rami aç ile izin verdim Rami. Aç ile izin verdim. <laughs> Ne yapıyor orada? Rami yapıştır.
Lan nereden öldüm?
Kanka ben burada
Dur bir sola gitsene, sola git, sola git. Biraz daha git. Dur bekle. Bak şimdi bekle.
Come here, come here, come here, come here. What's your name?
Your mama.
Annen diyor ya.
Oha. Kanka.
Annen. Amına koyayım. Aaaa, ananı sikeyim yine vurdum. Mami söylesene lan.
Geri zekalı öyle çevirirsen kolunu vurursun.
Salak herif ne yapayım? Kılıçla vuruyoruz şurada. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün akar bir gün dinmez mi? Harcadım bir ömür sana yetmez.